Günaydın, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? Valla Talatro eşliğinde yine kahvaltı hazırlıyorum ben. Patates kızarttım, yumurta haşlıyorum. O arada hem bulaşık makinesini yerleştirdim hem de kahvaltıya hangi servisleri kursam diye böyle düşünüp duruyordum ama şunları koyacağım. Hem kapaklarını da kapatıp buzdolabına kaldırırım diye düşündüm. Ablam e, simit ve ne alacaktı başka ya? Ha, yumurta almaya gitti çünkü oradaki haşlanmış yumurtalar yetmeyecekti. Ben de o sırada sofrayı, e, kahvaltı sofrasını kuracağım. Bizimkiler inanır mısınız hala uyuyorlar ve saat on oldu. Kızlar ne, neredeyse kahvaltımız hazır olacak. Ee, şurada patates kızarttım. Bir boy daha patates kızartılıyor. Bir de biber falan kızartacağım onun üstüne. Ee, burada dereotu, maydanoz, nane var. Ee, biraz da roka var. Bunu ince ince kıydım. Birazcık şey attım. Şimdi buna haşlanmış yumurtaları kıyacağım. Yine gösteririm ama kahvaltı sofrasını şöyle hazırladıktan sonra, bu arada ablam sen bu peyniri hiç yedin mi? Harika dedi. Yemedim ama nasıl bir şey olduğunu da merak ediyorum açıkçası. Şimdi buraya Fatih, Zehra, Yusuf ve dedemi oturtacağız. Ee, dedem pek bekleyemiyor açıkçası. Bizden rahat rahat e, kahvaltı sofrasına oturmuş oluyoruz. O yüzden onları bir oturtacağız. İkinci posta biz kahvaltı yapacağız. Vallahi ani bir karar değişikliğiyle anca beraber ganca beraber dedik.
Ben
Günaydın Fatih. Günaydın aşkım.
Günaydın.
Zehracığım.
Günaydın.
<laughs> Bu arada salatamı göstereyim. Şöyle e, yumurtalı yeşillikli bol salata yaptım. Çok güzel oluyor. Tavsiye ediyorum. Bir de ablamın peynirini deneyelim bakalım. Şimdi herkes oturuyor. Annem çayları koyuyor. Beni bekliyor. Arkadaşlar kahvaltı hazırlama görevi nasıl bana düştüyse toplama görevi de bana kaldı. E, bugün Yusuf'umuzun doğum günü. Onun için e, pasta yapacak ablam. Daha doğrusu e, yapı hazır pastaları değerlendirecek diyebilirim. Şöyle pasta kreması, köstebek, krem şanti, pasta süsümüz var. Bir de buzlukta benim frambuazlarım vardı. Ama benim bu videoyu çekme, yani mutfağı bu şekilde dağınık gösterme amacım aslında şu. Şu var ya, zaten kirliydi. E, yıkanacakların arasındaydı yani. Ben bunun içine minnacık bir su doldurdum ve hafif köpük attım. Bütün bu makinemi yerleştirdim. Bunların hepsini akıttım. Hem bu sayede şu da yamulmuş. E, makineniz uzun ömürlü oluyor. Gerçekten de hani e, bozulma falan olmuyor. Hem bulaşıklarınız daha temiz yıkanıyor. Hem de şuncacık suyla, şu kadarcık bir suyla bütün bulaşığınızı akıtmış oluyorsunuz. Ben iyi kötü yaptığım birçok şeyle örnek teşkil ettiğim için bazen yaşça büyük, bazen yaşça küçük. Bunu da göstermek istedim. Çünkü hatta e, ben hep böyle yapıyordum. Hani şu an su sıkıntısı olduğu için değil. İSKİ'nin bir açıklamasını okudum. E, yağmurlar böyle giderse Nisan Mayıs gibi hani artık susuzluğun e, başlayacağını söylüyordu. İnşallah öyle olmaz. Mevlam yağmurunu esirgemez bizlerden. Ama yağmur olsa da, yani su sıkıntısı olsa da olmasa da ben hep böyle yapardım. Hem su tasarrufu, israf değil. Efendimiz Aleyhisselam e, israf edeni sevmez biliyorsunuz. Hani göstermek istedim sadece. Bu arada bir şey daha göstermek istiyorum.
Daha önce birkaç kere göstermiştim. Şu var ya, muhteşem bir şey. Sabah kahvaltıda kızartma yaptık. Şuralar hep böyle yağ oldu. Ee, benim gibi böyle astım tarzı hastalığı olanlar, biliyorsunuz akciğerimden rahatsızlığım var. Sürekli tıkanıyorum. Çamaşır suyuna, bu tarz sökücülerin şey kokusuna hemen tıkanıyorum ve nefessiz kalıyorum. Ve o öksürük gibi üç dört gün kalıyor ama bu öyle değil. Limon kokuyor ve e, gerçekten de yağ çözme özelliği çok iyi, bitmiş zaten. Yenisini alma vakti gelmiş. Ama muhteşem bir şey. Tavsiye ediyorum kesinlikle ve özellikle çocuğu olan anneler de bunu kullansın. Çocukları da rahatsızlık duymasın. Ben şimdi buraları topluyorum. Ablamla Fatma evi toparlıyorlar. Sonra pasta yapacağız hep birlikte.
Okuyorum.
Şimdi köstebek pasta yapacağız. Hazır bir köstebek pasta yapacağız. Ne kadar çıktığını siz de görürsünüz.
Dur dur.
Neyin o? Doktor Oetker.
Ha, tamam. Önce un karışımını bırak. Kaba.
Ya ablamın mıydı? <laughs> Okuyacağım dedim ne kadar. Şimdi ben Instagram'dan soru cevap yaptım arkadaşlar. Fatma'dan başlıyorum. Fatma'yı terletelim birazcık.
Video sonuna da kadar iz.
Ya da pas geçmeyeyim mi?
Video sonuna da kadar izlemeyin.
Tamam silerim. Fatih. Fatma kaç yaşında?
on dokuz yaşındayım.
Fatma size hiç benzemiyor. Kime çekmiş? Anneannenize mi benziyor? Aslında Fatma'nın kime benzediği tartışılır. Baba tarafından kuzenlere de benzetiyoruz biz çünkü.
Evet.
Anneanneme de benzetiyoruz.
Her zaman evlatlık olduğumu düşünmüştüm bu soru yüzünden. Hastanede karıştığımı. <laughs>
Fatma İrem evliliğe alışmış mı?
Alıştım.
Uzak olması.
Alışamadım. <laughs>
Fatma sayfasındakileri kendi mi dikiyor diye sormuşlar.
O da beş sene sonra alışır.
Şöyle e, daha paylaşmadım ama Amerikan servisi, mutfak, masa örtüsü, runner gibi tarzında şeyler de yapılacak o sayfada. Onları ben kendim yapacağım. E, ama paylaştığım nevresim ve pike takımlarını görümcem yapıyor, Nurşen ablam. E, ama ikimizin ortak. Yani o yapıyor, ben paylaşıyorum. O şekilde.
Fatma da evlendikten sonra ne gibi değişiklikler gördünüz? Bunu ben cevaplayacağım. Ablam şu an fırını açıyor balkondan. Ee, ha oğlan, ha orada. Bir de ne dedin az önce?
Ne dedim ki?
Bir şey daha demiştin az önce.
Zayi etmeyelim dedim.
Zayi etmeyelim. Yani konuşması e, değiş, yani konuşması değişti derken nasıl?
Zayi etmem.
E, herkes olduğu ortama ayak uyduruyor ister istemez. Ve e, ya ben de köyde iki üç ay kalınca benim de değişebiliyor.
Spatula.
Bir şey söyleyeceğim. Bu ne kabarır ne kek olur. Bundan adam olmaz.
Olur ya.
Acık, acaba iki yumurtayla hemen bir kek harcı çırpayım.
Tamam çırp abla çırp.
Tamam çırpayım.
Yeter ki sen yap.
Bunu bekleyeyim mi? Bekleyeyim o zaman seni.
Bekle.
Tamam.
Hep bana, hep bana yürüdün ama ya azıcık da ablamı takip.
Söyle, sor gelsin. Geliyorum. Fatma, malzemeleri bana ver.
Kardeşin nasıl erkenden evlendi? Ablasına neden öncelik verilmedi? Bunu ben cevaplamak istiyorum.
Canım ablam.
Bir kere e, hayır işlerinde aceleci davranmak gerekiyor. Bunu hepimiz biliyoruz. İkincisi, Muhammed evlilik için hazırdı. Askerlik işi olsun, evi olsun. E, ama Can hazır değildi. Fatma nişanlandığında Can daha askere bile gitmemişti. Ve hani iş vesaire durumları da hazır değildi. O yüzden hazır olan önce evlendi. Ve e, Fatma'nın düğününden sonra işte biz nişan anca yapabildik. O yüzden Fatma'yı bu sefer biz iki üç sene bekletmiş olacaktık. Abla gerizekalı mısın?
Bilerek yapıyor.
Bilerek yapmıyorum. Benim evde her şey bir ara otomatik gidiyor. Sen dalga geçiyordun ya.
Evet evet o oluyor. Bizim çekmeceler yavaş kapanınca.
Bu kendi yapıyor diyor.
Bak anneannem bu sabah hiç gürültü oldu dedim demedi. Neden? Ben mutfaktaydım. Neyse, e, dolayısıyla biz evlenmemizi bekleseydik Fatma'yı iki üç sene kadar bekletmiş olacaktık. Gerek de yoktu. Ben, bana da müsaade veriyor musun abla ben gidiyorum demedi.
Ya.
Gitti kız direkt. <laughs> Hayır.
Demedim mi? Çok ayıp etmişim.
İki.
Demedin. Çok tatlısınız. Kardeşlik bağınızı nasıl güçlendirmeliyiz?
Üç.
Ee, birbirimizden uzak olarak.
Bence Bence bak çok güzel bir atasözü var.
<laughs>
Kardeş kardeşe bıçaklar, döner yine kucaklar. Bu ne demektir? Tartışsanız da, e, kavga da etseniz, fikir ayrılıklarınız da olursa kardeş et. Yani kanı canı senin. Aynı bağ, bağdan aynı kandan olduğunuz için. E, yani işte toparlayamadım zaten. <laughs> Ben de bileyim, küçüklükten geliyor herhalde ya. Hiç böyle kıskançlık aşılamadık birbirimize, şey yapmadık. İşte birbirimizi çekememezlik falan, hiç öyle huylar edinmedik.
Annemiz sağ olsun.
Aynen.
Sen şöyle gel de biraz seni de görsünler. Küçükken çok kavga eder miydiniz?
Şimdi suç.
Bunu ben cevaplamak istiyorum. Ablamla çok kavga ettiğimi hatırlamıyorum aslında. Yani ediyorduk. Ablam ne yapıyordu biliyor musunuz? Mesela biz e, bulaşık günü yapıyorduk. O zaman bulaşık makinesi falan yok tabii. Nerede?
Genelde işten kaytaran sen olduğunu açıkla Hatice. Hadi.
Abla beni işten kaytarmıyordun, tamam mı?
Aa, tabii tabii. Annemi çağıralım. Şahidim annem.
Abla ne yaptı bu bana biliyor musun? Bulaşıkları yerleştiriyoruz. Çekmeceye tahta kaşıkları koyuyordum. Bu bana sinirinden ayağıyla o kaşıkları bir kapattı. Benim bu dört parmak çekmeceye sıkıştı. Anneme ağlayarak gittim anne diye. Annem bir de orada bana kızdı. Gene bu haklı çıktı. Yapmıyor muydun öyle?
Ya işten kaytaran sendin.
Sonra sonra bir şey diyeceğim.
Tamam, öyle şeyliklerin vardır.
Ee, ben çocukken dilim hiç dönmüyormuş. Çok peltekmişim ve benim konuştuğumu bir tek ablam anlıyormuş.
Yeter o herhalde değil mi? Az da kakao koyulaştıracak.
Ablam da bunu annemlere e, bana kızdığı zaman tercüme etmiyormuş.
Hadi.
Değil mi anneciğim?
Hep üste çıkıyor işte bu böyle.
Hadi afiyet olsun. Afiyet olsun.
Burçlarınız nelerdir? Ablam aslan, ben yay, Fatma boğa.
Tamamen
Oh.
Tam bir boğa burcu. Hanginiz daha sabırlı? Ben kesin değilim. Ben de sabır sıfır.
Ben çok sabırlıyım.
Ablam hala orada bir yerleri kırıyor.
Anneannem şimdi kahve verecek.
Bir şey diyeceğim. Bence ablam sabırlı.
Hayır, ben çok sabırlıyım. Hayır, ben çok sabırlıyım.
Bence ablam sabırlı ya. Ama şunun etkisi var. Mesela ablam artık evli, iki tane çocuğu var, bir ev, bir annelik sorumluluğunda artık ablam daha sabırlı diyebiliyorum. Ama ablam bekarken, bizim gibiyken daha mı sabırlıydı? O zaman yine Fatma'ya çıkıyor ama içlerinde en sabırsız benim. Hanginiz daha sakin? Gene ben değil, Fatma. Yüzde bir milyon Fatma sakin.
Çok relax bir hayatım var.
Hanginiz daha konuşkan?
Ben hiç konuşkan değilim.
Fatih'e nasıl çekim yaptınız, izin aldınız mı diye sorulmuş. Biz Fatih... <laughs> Ya abla ya bir git ya. Ya abla ya of. Şunu yemek kaşığıyla alın üstünden.
Attım edeceğim.
Yap abla, aferin. Ablam duymazsa Şevket kendini sandı, her şeyi böyle böyle döküyor.
Ama bu kutlanacak sonra, ben size söyleyeyim. Çok güzel yoğun kakaolu oldu. Ben zaten normal hayatta da onu da <laughs> falan.
Tamam.
Yok kız, iyi değil mi şu anda? Kötü mü? Yok, çok iyi. Aslında orada aldığım iki tatlı kaşığı bir şey size bir an çok göründü. <laughs> Yemin ederim.
Ablam bir yerine dursa.
Tamam.
Fatih'e e, fotoğraf çekimi için izin aldınız mı yazmışlar. E, fotoğraf çekimi için izin almadık çünkü aslında çocukların sokağa çıkma yasağı bitene kadar biz geri dönmeyi planlıyorduk ama hem çok fazla trafik vardı. Dün hava çok güzeldi, güneşli, herkes çıkmıştı dışarı. Hem Fatih'te e, işler birazcık uzun sürdü. Ondan dolayı e, izin almadık ama hani polisler falan da gördü, güvenlikler. Sanırım fotoğraf çekimi yapıldığı için, özel bir gün olduğu için kimse bir şey demedi. Hatta e, dün de dediğimiz gibi Ayasofya'nın maskotu oldu tamamen. Bu bana sorulmuş bir soru. YouTube için vergi veriyor musunuz? E, YouTube için vergi veriyoruz, fatura kesiyoruz ve bunun vergisini hani e, devlete ödüyoruz. Hatta şöyle ki geçenlerde bir video çekerken S G K'ya gitmiştim. Dedim ki iş olarak gören, görmeyenler var ama e, tamamen iş olarak yapıyoruz. E, bütün gelirlerimiz faturalandırılıyor. Yoksa tabii ki e, biliyorsunuz ki özellikle pandemi döneminde herkes evden bir şeyler yapmaya çalıştığı için e, denetimler sıklan, sıklaştırıldı ve banka hesapları sürekli denetleniyor. O yüzden vergi ödemek zorundasınız. Yoksa dünya kadar vergi borcunuz çıkar. Çıkan arkadaşlarımız da oldu. E, o yüzden e, neyse onu ödüyoruz, yani ödemek zorundayız. En çok pişman olduğunuz olay ya da söz, söylediğiniz söz neydi?
Üçümüze gelmiş.
Aynen ama benim yok herhalde ya.
Kız onu oraya niye gittin? Eşek sıpası.
Niye yaptıysam iyi ki yapmışım. <laughs> Bilmem. Yok. Hepinizin farklı şehirlerde olması sizin için nasıl oluyor? Çok zor oluyor. Abla yere döktün.
Evet.
Hmm.
Damladı bir tane.
İşte o Fatma'nın hatasıydı.
Ha, neyse artık hata bakmıyoruz. Döktün. Yani üçümüzün farklı şehirlerde olması abla zor mu?
Kaç derece? Birbirimizi çok özlüyoruz bence.
Yani bence çok zor gerçekten.
Evet.
Yani.
Ben mesela sürekli ablamın yanına gidiyorum.
Evet tamam, benim ben tek kaldım.
Fatma hayır. Az Fatma kaç defa geldin evlendikten sonra yanıma?
Ben tek
Zaten
Söyle.
kaldım.
dalgasını dedim.
Ha. Hatice bunu yollayalım.
Üç defa falan geldim herhalde.
Hayır, iki defa geldi.
Kaç derecede pişireceksin sen onu?
Kaç derece yazıyor ki? Senin fırının ayarı daha önemli yani. Hani bir keki kaç derecede pişiriyor?
Evet, bizim fırın.
Küçük en düşük de yüz elli.
Valla ben yüz altmışta böyle yirmi yirmi beş dakika pişiriyorum.
Tamam, o zaman yolla.
Şimdi biz burada hazır pasta kremasının üzerine bir tane çilekli krem şanti ekledik. Bunu güzelce normal tarifinde kutusunun arkasına yazdığı gibi. Pasta kreması için bir su bardağı, şey bir buçuk su bardağı süt soğuk, bir paket elli gram kadar tereyağı ekledik. Krema için de yarım su bardağı süt ekledik. Sadece bunun içerisinde katı bir kıvam olsun. Bunu dolaba alacağız. O sırada e, pastamı, pastamızın keki tabanı pişiyor. Fırında olacak. Şimdi evin bütün kızları, genç kızları pasta yapmaya koyuldu. Onlar pastaları yaparken ben tekrardan sorularla bu kez ablamı o servis tabağı dedi.
Ne getirdin? Yavrum, normal daha geniş bir şey yok mu?
Yok ki. O yüzden dedim ben sana neyin üstüne yapacaksın diye.
Hı.
Şunun üstünde yapın madem. Ters çevirip.
Ha, bunu dilimlemesi sonra zor olur biliyor musun?
Yani yapacak bir şey yok.
Tamam, bunun üstüne yapalım.
Bence de şunu indirin. Bismillahirrahmanirrahim.
Yumurtasını çırpmadık ya, kokmuş biraz.
Abla sana soruyla başlıyorum.
Başla bakalım.
Ablanızın sünnetteki elbisesi nereden? Acaba? Acaba?
Vuslat Çınar'dan. Biz Vuslat Çınar'ın herhalde bir böyle on yıllık falan müşterisiyizdir. Gerçekten e, hani Fatih'in hamileliğinde falan giydiğim elbiseler çok tatlı, çok güzel. Çok güzel elbiseleri var. Çok beğendiğimiz bir kesimi, kalıbı, kalitesi var. Oradan e, görmüştük internet sayfasında. Ve e, yani hiçbir şekilde prova falan olmamıştı değil mi? Yani hiçbir şekilde pro- provam yoktu. E, sadece dedim bana bunu ayırın, geldiğimde deneyeceğim. Gittim saniyeler içerisinde. E, elbiseyi iki rengi vardı. Bir altın sarısı gibi rengi. Fatma ne yaptın? Niye bu kadar değiştin?
Ben hep içini deşiyorum ki. Çok deşiyorum içini.
Ha.
Sonra bombeli o.
Her gün yapıyor ya.
İki kere yaptım, bombeli olmuyor sonra.
Hmm. Tamam ablacığım.
Ha.
E, ondan sonra gittim. Anında bir tek kol ölçüleri yoktu. Şuradan şeydi. Kolu ayarına göre düğmeleri yapılacaktı. on beş dakikada aldık çıktık.
Ama bu bize lazım olacak ha. Hı hı.
Şalım da yoktu yine ona uygun. Hemen aşağısında bir şalcı vardı. Girdim. Saniyeler içerisinde şalımı aldım. Sen de uygun bir ayakkabı aldın geldin.
Saniyeler içerisinde.
Gerçekten. Ha, gerçekten şöyle bir saatin içerisinde hepimiz hazırdık.
Evet.
Ki Zehra'nın elbisesi de yine Vuslat Çınar'dan.
Zehra'ya çorap, Zehra'ya taç, Zehra'ya ayakkabı, Fatih'e çorap derken dün gerçekten çok hızlı hazırlandık.
Kardeşlerine yapma, en çok yapmak istediğin şey?
Şöyle, annemi de katıp tatile gitmek.
Üçümüz.
Evet. Ama abla
İlişkileri ayakta tutan şey nedir?
Ee, güven, sadakat, sevgi. Kesinlikle.
Hatice'ye tavsiyelerin neler olur?
Hatice'ye tavsiyelerim hangi konuda? Mesela ben söyleyeyim. Evlilikle alakalı.
Sanırım evlilik hayatında. Sen tecrübeli olduğun için.
Dik başlı olma. Tamam mı? Bir kere.
Öyleyim.
Ondan sonra em,
İnat olma diyecek.
inat olma. Sesini sesini yükseltme.
Bardak ya.
Bir kaşık versene.
Abla ya birazcık da iyi şeylerden bahsetsin.
Ha. İyi şeyleri çok merhametlidir. Çok yumuşak kalbi vardır. Ee, ondan sonra zorluklar karşısında aman ne yapacağım, ne edeceğim gibi düşünmez. Allah büyüktür, Allah bizimle der. Çıkar o yola girişir. Ama e, evlilikte bence dikkat etmesi gereken en önemli şey, e, şey işte oydu işte.
Şimdi üç, iki, bir soru soracağım. Ben diyen elini kaldırsın.
Tamam.
Hanginiz daha sabırlı?
Ben.
Ben hiç elimi kaldırmıyorum, görüyor musunuz? Hanginiz daha inatçı? Hanginiz daha konuşkan?
Ba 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 ba.
Hanginiz daha sakin?
Ben.
Sen niye elini kaldırıyorsun Fatma?
Ben de sakinim.
Sen sakinsin.
Ya biz kendi aramızda çok konuşuruz ama normalde arkadaşlarım hep sakinliğinden şey yapılır.
Ablam dışarıda şey durur bir de. Ablamı ilk gören böyle ya da ilk sosyal medyada tanıyan hep soğuk nevale olarak bilir ama ablam sonradan çok açılan sıcakkanlı bir insan oluyor. Fatma ve Muhammed'in tanışma hikayesi şöyle söyleyeyim. Ablam için de aynı soru sorulmuş, benim için de. Fatma annemin kuz-, e, halasının oğluyla evli. Ablam halamın oğluyla evli. Yani dolayısıyla akraba oldukları için bir tanışma hikayesi anlatılamıyor. Ben, bana da sorulmuştu. Ee, iki bin on sekizde on iki on iki iki bin on sekiz tarihinde doğum günü, e, düzenlemişti Fatma
Ben yapacağım. Ben
Sıcak ama eritin yok.
bana. Ve o doğum günü partime Can arkadaşımın arkadaşının arkadaşı olarak hani öyle doğaçlama bir şekilde gelmiş, öyle tanışmıştık. Ablan ne zaman dönüyor buraları özlemiştir yazmış. Kesin ordulu bir hemşirimiz, hemşirimiz bu.
Evet, e, ben ne gün geldim kız?
Sen muzları dizeceksin.
Ne gün geldik? Perşembe günü geldim.
Perşembe sabah.
Çarşamba sabahı da dönüş biletim var.
Dur bıçakla değil.
Beş gün kalıyorum burada. Öyle kısa kısa az az geliyoruz yani sürekli.
ben yaymak istiyorum.
Hepinizin boyları arkadaşlar en uzunları benim.
Tamam.
Ben de bir altmış dört boyundayım.
Evet.
Ablamla Fatma aynı.
bir altmış. Fatma da herhalde bir altmış bir falan, bir santimi var herhalde aramızda ya.
Dur kız.
Bakayım. Evet, Fatma benden bir tık büyük arkadaşlar. <laughs> Bir tık uzun.
En uzunları benim. O yüzden hep, e, aynı kiloda da olsak en zayıf ben gözüküyorum.
Hadi muzlarını diz Zehra.
Şu an akşam.
Kaç yaşındasınız? Dört kardeş.
yirmi yedi.
yirmi altı.
on dokuz.
<laughs> yirmiye varamadı yavrucu.
Fatma ile Ali de e, şey olduğu için, ikiz oldukları için. Siz cansınız, hiç sorun yok.
yirmiyim artık.
Çok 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 kalp.
Ya dünkü videoda biri demiş ki ay pankekleri hepsi birden ellediler.
Sizleri çok seviyorum.
Biz onları ellerinden öpüyoruz yani.
Ha evet.
Biz ellerinden çekinecek olsak ellerini mıncırıyoruz yani.
Aynen.
Hı hı.
Evet.
At Zehra hepsini böyle. Evet. Şimdi diyecekler
Üç kardeş olarak birbirinizle en unutulmaz anınız.
Ya olmaz.
Valla bu soruyu okuyunca Fatma o zaman küçüktü.
Aklıma bir film geldi ya.
Bahçede, bahçede şey sesini, e, böyle fındık toplayanlar sesini domuz sanıp da ablamın bizi terk edip koşarak kaçması.
Ben onu hatırlıyorum.
Diken, sen var mıydın?
Vardım, hatırlıyorum.
O zaman benim aklıma gelen en komik anım, ablam dikenlere takılmış, yuvarlanmış, aşağıdaki bahçedeki ablalar onu <laughs> bu sefer ablam domuz geliyor sanmışlar, onlar kaçmış.
Niye ablanın üzerinden yürüyorsun? Senin hiçbir komik anın yok mu?
Ama o geldi. Tamam anlat. Sen anlat hadi bu soruya karşılık.
Hı. Yok.
<laughs> Benim var aslında.
<laughs> Ne?
Ama seni en çok kızdığım anı anlatayım mı?
Ne?
Sabah Fatih mi Zehra mı? Daha bir tanesi daha bebek. Eline bardak almış. Hadi gidin Hatice teyzenizi uyandır. Yüzümden aşağı uykumda su döktü ve ne kadar çok kızdım. Annem de bana kızdı. Gerek var mıydı böyle bir şey?
Ya bu uykudan kalkınca çok böyle sinirli bir, agresif bir insan olurdu.
Ama önceden öyle oluyordum. Şimdi öyle olmuyorum değil mi?
Şimdi tık diye kalkıyorsun, uykun hafiflemiş ama Hatice bir kere gelmiştin başına, hatırlıyor musun? Sen beni o kadar fırçalamıştın ki. Sana bir şey diyememiştim, içeri gidip ağlamak <laughs> ağlıyordum.
Evliydin o zaman işte. Bir tanesi bebekti.
Zehra vardı sadece o zaman.
Hı.
Kötü kalpli.
Abla Fatma ablayla neden görüşmüyorsunuz? Küs. <laughs> Küs. Zehra ve Fatih kaç yaşında?
Ben sekiz.
Zehra sekiz, Fatih beşi bitti işte. Beş buçuk.
Evet beş.
Abla yazmışlar ki Zehra ile Fatih tek kelimeyle özetle. Birini diğerini. <laughs>
Yani gerçekten anlayışın, e, ondan sonra yardımseverliğin, ince düşüncenin karşılığı Zehra. E, yani böyle umursamazlığın, şeyliğin, işte <laughs> rahatlığın e, karşılığı Fatih ama Fatih'in de Zehra'nın da kendi içlerinde hem kötü hem iyi huyları da var. Mesela Fatih böyle e, yani çok hatırlı bir çocuktur. Sürekli hatır sorar, şey yapar büyüklerine karşı ve merhametlidir, paylaşmayı çok sever. Hiç böyle cimriliği yoktur. Zehra'nın mesela güzel özelliklerinden biri çok tutumlu bir kızdır ve çok düzenlidir.
Fatih de bir o kadar savruk.
Ve çok da düzenlidir. Bence kesinlikle düzen konusunda Fatma'ya benzemiş.
Fatma Zehra Fatma'ya benziyor.
Hı.
Fatih de çok dağınık, ondan sonra
Bunları da ye bence.
Ha.
çok rahat bir çocuktur.
Ama yiyeceğim.
Hanginiz daha çalışkan? Bence ben.
Anne ben yiyeceğim ben.
İtirazı olan var mı?
Ben de işte bir senedir çalışkan olmaya <laughs> başladım değil mi? Butiği açtığımdan beri.
Hanginiz daha tembel? Abla sen kimi diyorsun? Tembel.
Birazcık tembelim.
Ben de tembelim. Ben var ya, ben bir şey söyleyeyim mi?
Bence Fatma.
O kadar rahatıma düşkünüm ki. Biliyorsunuz şeyim var benim, hani ekibim falan var ya. Ondan sonra ekibi yani Böyle kızlar gece ikiye üçe kadar ekiple alakalı sorular sorar. Ama bir şey söyleyeyim mi? Ben saat on birde telefonumu uçuş moduna alırım. Rahat rahat kanepede böyle müzik dinlenirim.
Bir de senin ekibindeki arkadaşlar senin uyuduğunu bildikleri için uyandığın saatlere artık alışıp yazmaya başlamışlar.
Evet.
Hanginiz daha küçük? Bıtı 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 bu.
Zehra.
Şey var mı blender ya?
Yok yani yok, bunu parçalayacak yok.
Mikser.
Fatma'nın gözleri lens mi? Hayır.
Hayır Ela.
Fatma'nın gözleri yazın yeşil, kışın ela.
O ne demek kız?
Ama
Yeşil taktığında yeşil, kahverengi taktığında ela.
Hayır abla ya, yazın.
yazın yeşil.
Hatta şu anda bir gözü yeşil, bir gözü ela. <laughs> Far kedisi mi oldun kız sen?
Abla bir şey değil mi? Aynı yorum gelmiş biliyor musun?
Bak şu anda baktığında şu gözü ela, şu gözü yeşil gibi geldi bana.
Bakayım. Hayır şu an bana ikisi de yeşil. Şu yeşil yazma takmış ya.
Işık geliyordur.
Hmm.
Bak ışık geliyordur gözüme.
Fatma bakayım uzaktan. Yok yok bana aynı geliyor. Ya Fatma'nın gözleri çok açık. Ela mı desek o zaman? Hemen rengi alıyor çünkü.
Aynen ela.
Güzel sanatlar.
Kübra Hanım ne iş yapıyor?
Yani ne iş yapıyor? İşte butik sayfam var.
Farmasi ekibim var.
Farmasi ekibim var.
Nasıl
Çenesi en inatçı kim bu arada yazılmış?
Z, Hatice, evet.
Gene ben.
Dur Zehracığım dur.
Yani istisnasız ben. En büyük kavganız. Ablamla biz çok kavga ediyormuşuz. Fatma ile öyle kavgalarımız yokmuş. Şey, sürtüşmelerimiz oluyormuş sürekli. Biz hep seninle kavga ediyormuşuz. Onu fark ettim abla.
Yani onların yaşıtını kaçırdığımız için hani onların büyüme çağında kavga edecek yaşta değildik.
En güzel yemeği kim yapar? Ablam.
Hatice'nin eli çok lezzetlidir ama yani gerçekten.
Abla ben de seni beğeniyorum ya. O yüzden...
Ama bir dakika, ben daha yeni yeni yemek yapmaya başladım. Hakkımı yiyemezsiniz.
Ya benim bazen çok beceriksizliğimin tuttuğu şeyler var. Elim çok iyi tuttuğu şeyler var mesela. Yani değişiyor.
Ben yaptığım bütün yemekleri çok beğeniyorum.
Ama e, ben de şöyle... Mesela benim kayınvalidem çok güzel yemek yapar. Cidden kayınvalidemin el lezzetine bayılıyorum. Can kayınvalidemin yemekleriyle büyüyen biri olduğu halde benim yemeklerimi beğeniyorsa bence kayınvalide, gelin kayınvalide toprağına çeker derler ya abla, çekmişim. Ya beğeniyor çocuk şimdi, o zaman ben de güzel yemek yapıyorum. Ehliyetin var mı? Araba kullanabiliyor musun? Ablamın da var.
Ve elimizle yapamıyoruz ya.
Ablam da kullanıyor. Ablam zaten çok iyi bir şoför artık.
Yapışıyor.
Benim de ehliyetim var. Araba kullanıyorum ama e, çok sık ara direksiyona geçmediğim için ben daha pratiksizim. Ablam ama daha tecrübeli bu konuda. Fatma
Abi
Arabamız var mı?
Trabzon'da Fatma
ehliyeti yok.
Kimin?
Trabzon'da aile binasında mı oturuyor?
Senin var mı?
Fatma Trabzon'da oturmuyor arkadaşlar.
Ha.
Biz Trabzonlu değiliz.
Giresun.
Hiç duymadım ben senin ehliyetini.
Sürekli Trabzon'a inip çıkıyor, geliyoruz ya, o yüzden hep Trabzon'u sanıyorlar.
He he he.
Biz Giresun Doğankent köyündeniz. Fatma da Doğankent'te.
<laughs> Niye bakıyor?
Orası gıcırdadı. Ona bakıyor. Ama evet aile binasında oturuyor. En üst katta Fatma.
Evet. <clears throat> Bir altımda Eltim, bir altımda kim oturuyor?
Kayınbaban oturuyor.
Kaynatam oturuyor.
Hı.
Bir altında görümcem, bir altı da dükkanımız.
Kim oturuyor diye bana soruyor.
<laughs> Bir ara unuttum.
Fatma evlatlık mı? Sizden çok bağımsız. Çok güzel yazmış.
Bir ara o çok gündeme geliyordu değil
Bence de.
Abla hatırlıyor musun?
mi?
Biz ablamla Fatma'nın böyle yeni yeni büyüdüğü, işte tesettüre girdiği, hani o çocukluk yüzünün e, genç kız yüzüne döndüğü o dönemde mesela Fatma'yı bana benzetirlerdi. Ben ablama böyle yapardım. Bak bana benziyor. Ablama benzetilince ablam bana yapardı. Fatma çok güzeldi. Fatma kime benziyorsa o güzel.
Güzeldi yalnız. <laughs>
Güzeldi.
Pardon.
Ayrıntı ekledim.
Ya ağlayacağım.
Fatma çok güzel ve e, kime benzerse ablam ya da ben aramızdan böyle heveslenip mutlu oluyorduk.
Ya boş ver, yapıştır üstüne ya, hiçbir şey olmaz.
Biri de yazmış ki Fatma gitgide daha da güzelleşmiş maşallah.
Teşekkür ederim.
Birbirinizde en sevdiğiniz huylarınız. Ben ablam için söyleyeyim. Ablam da en sevdiğim huyu. Şey, evet yani olayları büyütmez.
Asla kin tutmaz ablası.
Ha, bazen de çok gamsız ama ha iyi tamam kapatıyor ve hani benim için çok önemli problemli bir meselesi ama ablamdan şeyi öğrendim. Olayları büyütmemeyi öğretti bana ama fazla gamsız. Fatma da en sevdiğim huyu. Fatma var kilitli kutudur. Söyleme dediğinin canını verir, lafını vermez ama ablam öyle değil.
O benim.
Metrobüse iniyorum diyorum ki abla böyle böyle oldu. Anneme söyleme, annem eli belinde. Anlat bakayım geç otur.
Söylüyor muyum daha?
Artık söylemiyorsun.
Yaklaşık üç senedir söylemiyorum.
Ay <laughs> kaç kaç.
Üç.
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 Abla sen bende en sevdiğin huyu.
Yani ben merhametin diyebilirim. Yumuşak gönlün, kalbin.
Fatma'da?
Benim hangi huyumu seviyorsun?
Fatma da benim, Fatma benim karşılığım bence. Daha sessiz, daha şey hali. O yüzden kendimi seviyorum <laughs> seni severken falan.
Fatma sen söyle.
Aa, ben ablamın
Ya Fatma ama böyle şey çok beceriklidir ince işlerde, şeylerde falan yani. İnce bir ruhu var. Giyim.
Herkes elini sürdü, pankeke yazmışlar diye o geldi aklıma.
Elle de yiyeceğiz.
Enerjimizi yüklüyoruz pastaya.
Sıvama yapıyoruz arkadaşlar biz.
parmak lezzetleri.
Yalnız bu pasta kimin pastası olacak?
Yusuf.
Yusuf'un doğum günü pastası lütfen. Mum da var.
Biliyorum da arkadaşlara söyle diye dedim. Şeylere.
Ha, onlar biliyorlar. Fatma sen benden hangi huyumu seviyorsun?
Ve işte pastanın bunlar. Neyleri?
Bir dakika, soru cevaplayacağım.
Süsleri, süsleri.
Ben sende hangi şeyi seviyorum? Ee,
Sevmiyormuş, bulamıyormuş.
Hey.
böyle insanlara hep yardım etme.
Ananı açar mısın?
Sen anaç yaklaşıyorsun. Çok anaç yaklaşıyorsun.
Ay ben de.
Bence Kübra ablamdan daha anaçsın sen.
Duydun mu?
Evet.
Evet.
Yok bir de çok yardımsever. Ben o kadar daha böyle olaylara soğukkanlılıkla bakarım.
Evet.
Hatice merhamet duygusuyla bakar.
Kübra ablamın neyini seviyorum?
Bir arkadaş yazmış ki.
Kübra abla.
Düşündü neyini seviyorum diye düşündü.
Çok düşündü.
Çok düşündü.
Ay, canım ablam benim.
Komik değil ya, güldürüyor bizi. <laughs>
Hayır, Kübra ablamın da hiçbir şey takmayışını seviyorum. <laughs> Gerçekten çok seviyorum.
Abla aynı sonuca gelmedi mi?
Şey izlerken benim çok hoşuma gidiyor.
En son e, bir de yazmış küçükken büyük mü konuştunuz? Asla uzak bir yere gitmem tarzı. Biz büyük konuşmadık ama annem her kavga edişimizde biriniz bir dağ,
Yo.
Ay kelebekler de çok güzel.
biriniz diğer dağa e, gideceksiniz. O zaman hep birbirinizi arayacaksınız. Bugünlerinizi özleyeceksiniz diyordu bize. E, annem mi büyük konuştu artık bilemiyorum.
Bence anne.
Gerçekten hediye oldu.
Ay ne kadar yakıştı kız. Ya.
Pastamız hazır bu arada. Biraz kafanızı şişirdiysek hakkınızı helal edin.
Peki soru cevapta görüşmek dileğiyle arkadaşlar.
Bir sonraki soru cevapta görüşmek üzere. Ben araya e, küçük bir doğum günü kutlaması videosu alayım. Ondan sonra video bitmiş olsun. Söylüyorum. Video çekerken kağıttan ezber çalışmıyoruz. Tamamen doğaçlama yapıyoruz. O yüzden e, farklı cümle, hani yanlış anlaşılır cümleler kurabiliriz.
Sen de gel.
Kameraya sığmadık şöyle.
Gel abla gel.
Ben kayayım.
Gel gel.
Bizi izlediniz.
Kendinize çok iyi bakın.
Teşekkür ederiz.
Hoşça kalın. Bay bay.
Bye bye.
Hoşçakalın.
İyi ki doğdun Yusuf. İyi ki doğdun Yusuf. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana. <laughs> İyi ki doğdun Yusuf. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
İyi ki doğdun ben. İyi ki doğdun ben.
<laughs> Fatih doyamadı ama mum bitti Fatih. Tamam mı? Hadi keselim onu şimdi servis edelim.